Hepsi heyecandan yanlış işler yapıyorlar çünkü. Mişa bıraktı pasını. Baran döndü yukarı. Tolga geldi turnikeye, bitirdi. Olmadı. Kerem'in topuna Onur dokundu. Topun sahibi Baran. Baran bıraktı. Pamir. Pamir getirdi içeriye, indirdi ışığa. Al at kardeşim dedi. O da denileni yaptı. Ters köşe yaptı Mişa. Mişa. Mişa döndü yukarı. Tolga pası Baran. İçeride Pamir hareketlendi, istedi. Asist güzel Baran'dan. Yenilseler de felaketler yani. Baran Ege'nin reboundunu aldığı topta, Ege değil, özür diliyorum. Bu arada turnike ve basket var. Bahçeşehir Koleji yamaç yükseltti Pamir. Pamir bıraktı Baran. Işık. Bora geçirmedi rakibini. Şimdi içeri bir turnike. Yaptı basketi yamaç. Işık'la oynadı yeniden. Işık tekrar Baran. Yüklendi içeri turnike Baran. Basketi var. Aferin Baran. Baran dokundu iki kez topa. Şimdi geldi Işık, kazandı topu. Işık bıraktı Baran'a. Baran yaptı basketi. Bu basket senin hakkın kardeşim dedi Işık. Aferin Işık.